Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelin hep beraber tevhidi öğrenelim, dinimizi öğrenelim serisinin dördüncüsüne geldik arkadaşlar. Hemen hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Bunlar seri olarak devam eden ders silsilesi olduğu için birden başlayıp dinlemeniz gerekiyor. 4'ten, 6'dan, 7'den başlamanız çok bir şey ifade etmez. Bu bir. İkincisi dersin PDF'ler, bunu devamlı soruyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da daha fazla göster diyor. Hemen aşağıda daha fazla göster. Oraya tıkladığınız zaman bizim açıklamalarımızın tüm açıklamalarımız orada görünüyor. İşte PDF dosyasını indir linkinden indirebilirsiniz. 2. 3. Yorumlarınızı mutlaka videonun altına bekliyorum. Eğer beğendiyseniz dersi, videoyu beğenmenizi istiyorum inşallah. Ayrıca WhatsApp durumunuzda paylaşıyorsunuz ki fayda daha çok kesimlere ulaşsın. Şimdi dördüncü dersimize geldik. Birinci dersimizde 2 ve 3'te biz şunu söyledik. Rububiyet tevhidi asıl, yani sebep, uluhiyet tevhidi sonuçtur. Yani rububiyet tevhidi bir ağacın kökü, uluhiyet tevhidi onun gövdesi ve dallarıdır. Rububiyet tevhidi bir binanın, sağlam bir binanın temeli, uluhiyet tevhidi ise o binanın odaları, katlarıdır. Rububiyet tevhidi toprağa attığınız bir tohumdur. Uluhiyet tevhidi toprağın üzerinde çıkan, yani gözle görünen, dışarıya yansıyan ürünlerdir dedik. Ve arkasından şunu söyledik. Bu bilgi, birinci derste bunu söyledik biz. Bize nerede faydalı olacak? Biz bu bilgiden hangi açıdan faydalanacağız? Dedik ki bu ayrım, yani rububiyet tevhidi asıl, uluhiyet tevhidi sonuç, iki yerde bize faydalı olacak. Bir, kendi imanımızı artırmada. Yani kalbimize güçlü bir rububiyet tevhidi ekersek dışarıya sağlam bir uluhiyet tevhidi, yani ibadet tevhidi açığa çıkar. Kalbimize sağlam bir rububiyet tevhidi temel atarsak dışarıya ortaya çıkan bina sağlam bir uluhiyet tevhidi olacaktır dedik. Şimdi arkadaşlar bu derste ve bundan sonraki birkaç derste bu nasıl olacak, bunu izah edeceğiz inşallah. Arkadaşlar Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri vardır. Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri vardır. Bu ayetler Allah Subhanahu ve Teala'nın rububiyetine ve uluhiyetine delalet eden delillerdir. Yani ayet dediğimiz zaman, Kur'an-ı Kerim'i açtınız, okudunuz. Ayet dediğimiz zaman şunu anlayacaksınız. Ayet Allah'ın rububiyetine veya Allah'ın uluhiyetine delalet eden delillerdir. Delillerdir. Şimdi demek ki biz Allah'ın rububiyetini, Allah'ın uluhiyetini daha iyi öğrenmemiz, daha iyi anlamamız için nereye başvuracağız? Ayetlere başvuracağız. Ayetlere. Peki Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri kaça ayrılır? Arkadaşlar ayetler ikiye ayrılır. Bir, okunan ayetler. İki, görünen kevni ayetler. Yani görünen ayetler. Her iki manada da eğer Kur'an-ı Kerim'de ayet kelimesi Allah'a izafe edilmişse, ayatullah, Allah'ın ayetleri, ayatuna bizim ayetlerimiz, Bunun gibi ayatuhu, onun ayetleri gibi Allah'a izafe edilmişse burada iki manadan bir tanesi vardır. Bu ayetler ya Allah'ın rububiyetine ve uluhiyetine delalet eden okunan delillerdir ya da Allah'ın rububiyetine ve uluhiyetine delalet eden kevni, güneş, ay, yıldız gibi kevni ayetlerdir. Mesela Allah subhanehu ve teala Bakara suresinde 99. ayet وَلَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, biz sana apaçık ayetler indirdik diyor. Burada kastedilen ayet kelimesiyle kastedilen Allah'ın okunan ayetlerdir. Mesela bir başka ayette Bakara suresi 129 Rabbena veb'az fihim rasulen minhum, Rabbim onlara kendi içlerinden peygamber gönder. Yetlu aleyhim ayatike, senin ayetlerini onlara okusun diyor. İşte burada ayet ile kastedilen okunan ayetlerdir. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Allah'ın bize indirdiği son kitaptır. Bu son kitap Allah'ın rububiyetinin ve uluhiyetinin delilleri olması itibariyle birer ayettir. Bir de Allah'ın görünen ayetleri vardır. Mesela Ali İmran suresinde 190. ayet İnne fî halqis semâvâti vel ard, muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılışında ve ihtilâfil leyli ven nehâr, gecenin gitmesi, gündüzün gelmesi, sonra gündüzün gitmesi, gecenin gelmesinde le âyâtin li ulil elbâb, akıl sahipleri için ayetler vardır. İşte burada kastedilen gecenin ilerlemesi, gündüzün gelmesi, gökyüzü, yeryüzü ayettir. Nedir? Allah'ın rububiyetine ve uluhiyetine delalet eden görünen ayetlerdir demek ki. Anladınız değil mi arkadaşlar? Aynı manada Casiye suresinde uzun uzun anlatıyor. İnne fis semavati vel ardı laayatin lil müminin. Müminler için gökyüzünde ve yeryüzünde ayetler vardır. Uzun uzun anlatıyor işte, diyor ki sizin yaratılışınızda, yeryüzüne dağıtılmanızda, işte gecenin gündüze, gündüzün geceye gelmesinde, gökyüzünden rızık indirmemiz, gökyüzünden yağmur indirmemiz, sonra yeryüzünden size rızık çıkarmamız, bunları anlattıktan sonra tilke ayatullahi netluha aleyke bil hak. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir diyor. Bak işte bunlar Allah'ın ayetleridir. Ha, demek ki Allah Subhanahu ve Teala'nın rububiyetine ve uluhiyetine delalet eden bir okunan ayetler, bir de görünen ayetler varmış. Şimdi arkadaşlar, rububiyet ve uluhiyet tevhidinin delillerini öğrenmek için biz ya Allah'ın okunan kitabına yöneleceğiz ya da Allah'ın görünen kitabına, görünen ayetlerine yöneleceğiz. Yani biz rububiyet tevhidimizi artırmak için ya Kur'an okuyacağız ya da işte kısa, yani buraya kadar anlatmaya çalıştığım hadisenin özeti buydu. Biz rububiyet tevhidimizi artırmak için ya Allah'ın okunan ayetlerine, yani Kur'an-ı Kerim'e yöneleceğiz ya da Allah'ın görünen ayetleri olan gökyüzüne, yeryüzüne, yani tefekküre, yani tedebbüre yöneleceğiz. İşte bundan sonra bu nasıl olacak? Bununla ilgili inşallah size bilgi vereceğim. Arkadaşlar <clears throat> önce şuradan başlayalım. Okunan ayetler vasıtasıyla İmanı artırmak. Yani Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla imanı artırmak. Kur'an-ı Kerim imanı artırır mı artırmaz mı? Bu noktadaki şey nedir Kur'an-ı Kerim'in fonksiyonu nedir? Kur'an-ı Kerim iki şeye sebep olur kardeşler. Kur'an-ı Kerim bir kişide iki şeye sebep olur. Ya imana sebep olur, ya imana sebep olur, ya da imanın artmasına sebep olur. Bakın, ya imana sebep olur ya da imanın artmasına sebep olur. Mesela Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla ilgili birçok bazı rivayetler vardır. Bunlardan bir tanesi Ömer radıyallahu anh şeyin arkasındadır. Kabe'de içkili bir halde Kabe'nin örtüsünün arkasında veya Kabe'nin duvarının arkasındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Vakıa Hakka suresi olması lazım. Evet, Hakka suresi. Hakka suresini okurken onu dinler. Kendi içinden der ki bu olsa olsa işte şair sözüdür, kahin sözüdür. Sonra Allah subhanehu ve teala'nın burada وَمَا هُوَ بِقَوْلِ الشَّاعِرِ قَلِيلًا مَا تُؤْمِنُونَ وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنْ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ ayetlerini duyunca hemen çıkar iman eder. Bakın, Kur'an'ı dinlemek, Kur'an'ı okumak, yani Allah'ın okunan ayetleriyle iştigal etmek veya onu duymak bazen imana, bazen de imanın artmasına, yani ya buna ya da buna sebep olabilir, vesile olabilir. Tabi herkes için değil, kiminin de küfrünü artırır. Bakın arkadaşlar, Allah subhanahu ve teala kul uhiye ileyke kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni kalu in fekalu inna semi'na Kur'anen acaba. De ki diyor Allah subhanahu ve teala Cin suresinde, bana indirilen içerisinde bana şunlar vahyedildi. Cinlerden bir nefer fekalu dediler ki inna semi'na Kur'anen acaba. Biz mükemmel bir Kur'an işittik. Yehdi ila rüşdi. O Kur'an hidayete yönlendiriyor. Fe amennâ bihi. Biz ona iman ettik. Biz ona iman ettik. Demek ki Kur'an, yani Allah'ın okunan ayetleri, yani Allah'ın rububiyetine ve uluhiyetine delil teşkil eden bu okunan ayetler bir, imanın oluşmasına vesile oluyormuş, bu bir. İki, Allah'ın okunan ayetleri bir de neye sebep olur? Bir ayet okuyoruz. Enfal suresi 2. İnnemel müminûnellezîne, müminler o kimselerdir ki Allah zikredildiği zaman vecilet kulubuhum, kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, onun ayetleri onlara okuduğun zaman zâdetum imana, onların imanı artar. Demek ki Kur'an-ı Kerim imanın artmasına vesileymiş. Mesela bir başka ayet var. Tevbe suresi 124. ayet. Onlara bir sure indirildiği zaman derler ki bu hanginizin imanını artırdı? Bu sure hanginizin imanını artırdı? فَاَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا. İman edenlere gelince bu onların imanını artırır diyor. Cündeb bin Abdullah diyor ki kunna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz gençlik yıllarımızda işte Daha genç, daha küçük yaşlarımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Teallemnel iman kable en neteallemel Kur'an. Kur'an'ı öğrenmeden önce biz imanı öğrendik diyor. Kur'an'ı. Thümme teallemnel Kur'an. Sonra Kur'an'ı öğrendik. Fezdetna bihi el imane. Biz daha sonra Kur'an'ı öğrendik ve Kur'an yoluyla imanımızı artırdık diyor. Demek arkadaşlar Kur'an-ı Kerim aynı zamanda müminin imanını artıran bir etkiymiş. Peki bu nasıl olacak? Hemen bir sonraki dersimizde Kur'an yoluyla imanımızı artırma diyeceğiz. Peki bu dersi biraz belki karışık gelmiş gelebilir ama size şöyle bir özetleyeyim. Allah'ın rububiyetinin ve uluhiyetinin delilleri vardır. Bu delillere biz ayet diyoruz. Bu ayetler ya Kur'an-ı Kerim'dir, okunan ayetlerdir ya da görünen kevni ayetlerdir. Kevni ayetleri biraz sonra bir başka derste inceleyeceğiz. Okunan ayetlere gelelim. Okunan ayetler iki şey. Okunan ayetler iki şey kazandırır bize. Bir, imanı kazandırır. İki, imanın artmasını kazandırır. Biz Allah'ın kitabını yani Allah'ın ayetlerini okuduğumuz zaman ya iman ederiz ya da imanımız varsa, kişide iman varsa onun imanı artar. Peki kitabı okuyarak iman etmek veya imanımızı artırmak nasıl mümkün olacak? Bundan sonraki derste devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin.